Poyrazlar Gölü'nün kenarında park edebileceğiniz birçok alan var. Ee, normalde tam şuradaki girişte, şurada girişte özel bir kamp, e, alanı var ama buraya da normalde gir-, giriş ücreti yetmiş lira. yetmiş lira verdikten sonra göl kenarı boyunca istediğiniz yere park edebiliyorsunuz karavanınızı. Kamp alanı var. Genelde karavancılar buraya park ediyorlar. Ama benim tavsiyem siz de gölün iç taraflarına kadar gidip bizim gibi istediğiniz bir alana karavanınızı çekmeniz. Karavan için uygun bir yer bulduktan sonra, özellikle elektrik direği de bulduktan sonra, mesela şu ilerideki direğin üzerinde elektrik prizi var. O, e, düzlüğe park edip etrafta, e, kullanabileceğiniz sular da mevcut. Özel kamp dışında göl kenarına, e, konaklamak istiyorsanız işte direkler boyunca elektrik prizleri var. Bunların kenarlarına park ederseniz elektriğinizi de ücretsiz olarak çekebiliyorsunuz.
Eşim onu diyor. Marsiyal yapıyor resmen.